Bu videomuzda ben kendi yeni açtığım web sayfamı tanıtmak istiyorum. Bu web sayfamın adresini aşağıda görebilirsiniz. A M T consultancy nokta com'dur bu web sayfamın ismi. İçeriğinde daha çok daha önceki çektiğim videolarda anlattığım gibi ben biliyorsunuz siyaset biliminde doktora yapıyorum ve sosyolojiden mezun oldum. İkinci lisans eğitimimi sosyolojide aldım. Daha sonra mikromaster eğitimimi, mikromaster programını Napoli Üniversitesi'nden uzaktan tamamladım. Yani şu anda daha çok sosyal konulardan siyasetle ilgileniyorum. Siyaset bilimi konusunda analizlerim günlük, haftalık, aylık ciddi konular üzerinde. Örneğin Ukrayna-Rusya savaşı, savaşın anlamı, nereye gittiği, Putin'in ilan ettiği seferberliğin ne anlama geldiği, bunun gibi bazı konulara değiniyorum. O analizlerimi orada bulabilirsiniz. Ayrıca uluslararası mecmualarda yayınladığım yine siyaset bilimi ve sosyal konularda, sosyoloji konusunda yaptığım yayınları bulabilirsiniz. Eğer oradan incelediğiniz konularda yazdığım analizler konusunda eleştirileriniz olursa memnuniyetle cevaplamak isterim, incelemek isterim. Ziyaret eder, eleştirilerinizi gönderirseniz mutlu olacağım. Çok teşekkür ederim.